Arkadaşlar Dünya Savaşı'nın sebeplerini biz kendi içerisinde öncelikle ikiye ayırıyoruz. Bir, genel sebep, iki, özel sebepler diye. Ben sana madde sayıyorum, sen hangisi olduğunu söyleyeceksin.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki, Almanya ile Fransa arasındaki Alsas-Lorraine meselesi hangisine girer?
Özel.
Özel. Sömürgecilik yarışı genel.
Genel.
Peki sanayi inkılabı genel.
Genel.
İtalya'nın Akdeniz'e hakim olma meselesi özel mesele.
Özel.
Peki Rusya'nın sıcak denizde inme meselesi dersek özel.
Özel.
Son bir soru olsun buradan. Fransız İhtilali genel.
Genel.
Peki diğer bir soru. Dünya Savaşı'nı başlatan bir olay vardı. Bu olay neydi?
Avusturya Macaristan e, veliahtının e, Saraybosna'da suikasta uğraması.
Kim tarafından?
Sırp işte Sırp milliyetçisi.
Sırplar. Güzel. Peki bu olay sonrasında devletler gruplaşmıştı. Bu gruplar neydi?
İtilaf ve İttifak.
Üçlü İtilaf, Üçlü İttifaktı. Peki Üçlü İtilaf grubu hangi devletlerde?
İngiltere, Fransa, Rusya.
Helal. Öbür grubu sayabilir misin?
E, Savaş başlamadan önce Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya.
Peki Osmanlı hangi gruba daha sonradan katıldı?
İttifak devletleri.
İttifak devletleri. Peki bu süreçte, yani savaş sürecinde Üçlü İttifak grubundan İtilaf grubuna geçen bir devlet vardı. Bu hangisiydi?
İtalya.
İtalya'ydı. Peki Dünya Savaşı'nın bitişini hızlandıran, sonlandıran ülke hangi ülkedir?
Amerika.
Amerika. Bu uzattı, bu kısalttı pardon. Peki Dünya Savaşı'nın süresini uzatan olay hangisiydi?
Çanakkale Savaşı.
Çanakkale veya arkadaşlar soruda şöyle çıkıyor bazen. Çanakkale veya Osmanlı Devleti'nin savaşa girişi de olabilir. Geçiyoruz diğer bir soru. Dünya Savaşı'nda aslında Osmanlı savaşın başında tarafsızdı. Ama Almanya grubunda ne yaptık biz? Savaşa girdik. Peki Almanya'yı biz niçin tercih etmiş olabiliriz?
Ee, daha önceden iyi ilişkiler kurduğumuz için hem de İngiltere'ye yanaşmak istediğimizde kabul etmediği için.
Başlangıçta İngiltere, Fransa bizi yanında görmedi, görmek istemedi. E biz de Almanya grubunda savaşa girmişiz. Burada arkadaşlar şunlar etkili olmuştu. Alman hayranlığı var mı?
Var.
Var. İttihatçıların rolü var mı?
Var.
Var. Almanya'nın savaşı kazanma ihtimalini biz ne yapmışız? Daha da artar diye düşünmüşüz. Kaybettiğimiz topraklar vardı. Bunları almak istiyorduk. Bu gibi gerekçelerle Almanya'yı tercih ettik diyebiliriz. Peki Almanya niçin bizi tercih etmiş olabilir?
Coğrafi konumumuz e, e, hilafeliğin bizde olması.
Hilafet halifeliğin bizde olması.
Bir de insan gücü.
Yani şunu diyoruz arkadaşlar, halifelik gücünü kullanmak istemiştir. Güzel. Yine Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumunu kullanmak istemiştir. Ham madde kaynaklarımızı kullanmak istemiştir. Diğer arkadaşlar savaşı çok geniş bir alana yaymak istemiştir diyebiliriz. Ve bu sayede ne yapacaktı? Kendi cephelerinde rahat bir nefes alacaktı gibi. Peki geçiyoruz. Dünya Savaşı henüz bitmeden İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni kendi arasında paylaşmışlardı. Daha savaş bitmeden niçin bunlar Osmanlı'yı paylaşmış olabilirler?
Daha sonra kargaşalık çıkmasın diye, karışıklık çıkmasın diye.
Söyle.
Kaybedeceğini düşündüğü için de olabilir mi? O da olabilir.
Osmanlı'nın kaybetmesi dersen belki.
Aynen.
Arkadaşlar evet, savaş sonrasında İtilaf Devletleri olası bir sorun, problem çıkmasın diye ne yapmışlardır? Savaş esnasında paylaşmışlar ama savaş sonrasında sıkıntı yaşamak istememişlerdir diyebiliriz. Biz bunlara arkadaşlar gizli anlaşmalar diyoruz. İşte Londra Anlaşması vardı, Boğazlar Sözleşmesi vardı ve buna benzer yabancı bazı isimli anlaşmalar da vardı. Peki gelelim, Wilson diye bir adam vardı. Wilson ilkeleri vardı. O halde Wilson amca kimdir?
Amerikan başkanı.
Bu adamın bu prensiplerle, ilkelerle amacı, niyeti neydi?
Dünya barışını sağlamak.
Arkadaşlar Amerika kalıcı dünya barışını sağlamak amacıyla ilke yayınlamıştı. Ve bu ilkelere baktığımız zaman arkadaşlar genelde Osmanlı Devleti'nin lehine olabilecek maddeler de vardı diyebiliriz. Örnek veriyorum. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak almayacak. Savaş tazminatı alınmayacaktır. Barış sağlanması için bir örgüt kurulacak deniliyor. Hatta arkadaşlar Türklerin çoğunlukta olduğu yerde Türk egemenliği, azınlıkların çoğunlukta olduğu yerde azınlık egemenliği gibi kavramlar Wilson'da geçen maddelerdir ona göre. Peki geçelim. Dünya Savaşı'nda Rusya'nın savaştan çekilmesiyle İtilaf grubuna daha sonra katılan bir ülke vardı. Bu hangi ülkeydi?
Amerika.
Amerika'ydı. Güzel. Peki geçelim diğer bir soru. Dünya Savaşı'nda kaçta cepheleri var Osmanlı açısından ve biz bu cepheleri kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Bir, taarruz cephesi. İki, savunma cephesi. Üç, yardım cephesi.
Ya.
Peki yardım cephesi hangisiydi?
E, Galicia, Makedonya, bir de bir tane ülke daha.
Roman.
Romanya.
Genelde arkadaşlar aklınızda kalsın diye söylüyorum. Sonu ya olarak bitenler yardım cephesi, yardım cephesi, ya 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 gibi düşünebilirsiniz. Makedonya, Galicia, Romanya gibi. Peki taarruz cepheleri vardı. Bunlar hangisiydi?
Kafkasya, e, Kafkasya ve Kanal.
Bu da arkadaşlar çağrışım yapsın diye söylüyorum. K ve K ile başlıyor. Yani Kanal cephesi, Kafkas cephesi gibi. Peki geriye kalanlar ne oldu? Savunma cephesi. Bunlar hangisiydi?
Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Ee, Hicaz, Yemen.
Hicaz, Yemen. Peki şimdi bunları toplu halde düşünebilirsiniz. Bir tanesini soruyorum. Hangisi olabilir? Osmanlı Devleti'nin tek kazandığı cephe hangi cepheydi?
Çanakkale.
Çanakkale.